Merhaba arkadaşlar, Biz Bir Ekibiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlere cezalı bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar cezamız şöyle tahin pekmezli ve mayonezli bir karışım. Özel tariflerimden. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlere cezalı kart oyunu oynayacağız. Bu kartın içinde Clash Royale, futbol kartları, CS 2017 kartları ve GTA kartları ama neyse artık işte.
CSGO
Öyle kartlar var arkadaşlar. Şimdi eğer hani şimdi sayılı oynayacağız. Şu gördüğünüz gibi rakamlar var ya, 37 falan yazıyor ya arkadaşlar. Bunları o tarz şeyleri böyle böyle üstüne atacağız.
45 falan.
Şuradaki mesela 37'nin 7'si son rakamı 7 ya. Hani ben 7 attım mesela diyelim. Kardeşim de 7 atarsa o iki kartı kazanıyor, kendine alıyor. Böyle bir oyun. İsterseniz şimdi hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle ilk önce kim başlayacak diye taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kardeşim başlıyor.
Al ellerini. Kartları.
Aldım ben.
Düz. Geri çevir.
Heh, böyle tamam.
Şunu şöyle yap. Öbür tarafa çevir.
Ay tamam, ay Allah'ım ya. <laughs>
4.
Kaç? 4. İçinden herhangi bir tanesini seçiyorum.
Öyle seçmek yok.
Niye be?
Haksızlık olur.
Of al. 5. 2. Kaçtı ki? 3, 5, 9,
5 8
7,
1
2,
5
6,
7
9,
1
9,
4 7 7.
7. Ya ama ya.
<laughs>
Olsun arkadaşlar, pes etmek yok. Tamam.
At.
Ben atıyorum. <laughs>
Lan ben atıyorum, al şunu al. 1 7 9 Tut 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 tut.
Bir dakika.
Bak bunu sen attın, bunu ben attım.
Al be al Allah.
<laughs> Hadi bismillah.
At.
2
Bunu atacağım.
5 5. <laughs> Bu oyunda şans benden yanadır. 9 6 1.
1.
Ah be.
Ah.
Aa, bende çok daha çok kart var.
Olsun. 3. 4 tane kartım var. Hadi.
Sen atıyorsun. Sen kazandın. 3 2 4 1 6 7.
Kaçtı sayı? 3, 5, 1.
3, 1, 4,
1.
7. Ah ya.
A, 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 I, A, I, U, U, U.
Abi ben istersen bunları da kullanırım.
<laughs>
İstersen kullanamam.
Ya sana bağlı bir şey.
Sen atıyorsun. <laughs> Sen atıyorsun. 7, 1, 2, 9, 5, 7, 5, 1, 3, 8, 3,
Bir dakika, 7 miydi az önce?
7.
Sonu 7 miydi şunu?
Evet, 7, 1, 2.
Evet, tamam.
<laughs> Ben tuttum. Kaç? 3, 5, 3, 3 al.
<laughs>
Olsun lan, bende daha çok kart var. Ben kullanmayacağım onları.
Evet arkadaşlar, ben kazanacağım inşallah.
Dur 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 dur.
4 attım.
Aa, burada da 4 var.
5 sonra 4.
Aa, 4, 2, 5, 2, 1. Dur. 1.
Oo, niye?
Alttan çekiyorum.
Hepsini alıyorsun.
Evet, alttan çekiyorum. Kaç? 1.
Bir dakika, nasıl oluyor?
1 aldım. Yani oyunu ben kazandım.
2 tane kartım var.
<laughs> Dur lan. Ben de 2 alayım şuradan.
<laughs>
Hadi at. Kaç? 7. 7.
<laughs>
At. Kaç? 6. 1. Alttan çek. Alttan çek. Alttan çek.
Alttan nasıl çekeceğim?
Senin yerine ben çekerim. Kaç? 6. 1.
Oha, kendini alıyor, şuna bak.
<laughs> Ne yapayım? Sen alttan çekmeyince ben çekeyim dedim. Voo! Koydukları kartı bile aldı.
<laughs> Hadi.
Eşek. Tamam lan, ben de tüm kartlarını uğraşacağım.
<laughs> Bir daha bana eşek deme.
Eşek dedim. <laughs> Buy buy.
Of, pes etmek zorundayım ya. Keşke peçete getirseydim yanımda. Ama var ki peçetem.
<laughs>
<laughs> Her zaman bir peçete var. Bulundururum yani arkadaşlar. Bak bak bak. Mendil Blue mendil. <laughs> Evet arkadaşlar, kendimi toparlayabildim. Şimdi bir tane peçete alıyorum. Çünkü oyunu kaybettim.
Kaybetmedin, kazandın daha doğrusu.
Al kartlar. Hayır, ben kaybettim. Sen
Oo! İkinci rounda geçeceğiz arkadaşlar şimdi.
önce bir yiyeyim de ondan sonra kusmazsam iyidir. Yiyken kusasım geliyor.
<laughs> Oyunun acemisi benim.
Ne kadar yiyeceğim? Bu kadar yeter mi?
Hayır, bir kaşık dolusu.
Oha, bu kadar yani.
Tamam. <laughs> İlk acıyı ben çekmiyorum.
3 round oynayacaktık arkadaşlar.
Şu an ikinci rounda geçeceğiz. Şunu yesin bir. Yani bak kafamı sokacağım şimdi oraya.
Yiyeceğim.
Ya yesene.
Korkuyorum.
Her yerim pekmez oldu.
Evet arkadaşlar, çok kötüymüş dedi.
Ay.
Bunu sana ödeteceğim.
Oğlum oyun acemisi benim.
Görürüz. Bu acıyı Hüseyin'e yaşatacağım.
Tamam lan.
Sana 2 kaşık dolusu yedireceğim.
Ben bir taneyle, sen hepsiyle.
Sen ver lan. <laughs> At.
Sen atıyorsun. Yani taş kağıt makas. İkinci rounda geçtik ya. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Yine sen baş. Ben başlıyorum bu sefer.
Sen başla. At.
En altından bir tane çektim, attım.
Kaç? 6. 6.
Bakayım.
6. 6. <laughs>
Ben yemeyeceğim.
Ne yiyeceksin kardeş?
Daha devam ediyoruz. Hayır.
At. Kaç? 9. 6. 2. 6. Dur. Altı çekeceğim. 9. Koy. Ya buraya koy, buraya. 4. Dur. Oha! Daha çekmedik alttan ne yapıyorsun ya? 2. 2. Aa! <laughs> Allah uçtu.
Hadi bir tadına bak lütfen. Bir kerelik bak. O kadar kötü değil. Ben aslında şaka yaptım.
Ver bari peçeteyi bari.
Al al, burada var ya peçete.
Yok lan, onun ağzını sürttüm.
Kafayı oynattı bu çocuk.
<laughs> Anam anam. Tadına bakacağız şimdi.
Dur dur. Elini çek böyle. Çek böyle güzel güzel yiyebilirsin. Güzel güzel yani.
<laughs> Ya yapma abla, küserim. Ya abla bak. Aa güzelmiş lan.
Evet, güzel aslında. <laughs>
Neyse at hadi.
Hayır yeter Buran. Bu kadar oyun yeter. Evet arkadaşlar. Bugünkü cezalı oyun böyleydi. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu
Öleceğim ulan.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Öleceğim öleceğim.
Videomuzu likelamayı unutmayın. Yorumlarınızı alta bırakmayı unutmayın. Bir dahaki hafta pazar günü arkadaşlar, bundan sonra her pazar günü her saat akşam 7'de sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size bir önemli duyuru yapacağım. Arkadaşlar haftaya pazar inşallah eğer olursa slime yapacağız. Sonra slime yapmadan önce veya yeni ürünler deneyebiliriz. Bu hafta perşembe veya çarşamba da deneyebiliriz arkadaşlar bu hani yeni ürünleri tatma. Ona göre hazırlıklı olun. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı tekrardan söylüyorum, unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu seferki videomuzu beğenin.
Bence de beğenin arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İsteklerinizi yoruma bırakın.